Merhaba arkadaşlar. Ee, bu akşam size genellikle kazandıran bir hani Forex sistemi anlatacağız. yüzde seksen oranında tutuyor sistem açıkçası. Tabii hiçbir şeyin garantisi yok bu piyasada. Ee, fraktaldan e, giriş çıkış teyitleri almayı öğreneceğiz. Tabii onun haricinde bir göstergelerden faydalanacağız. Şu an piyasalar kapalı olduğu için ilk önce backtest yapalım. Hangi paritede çalışalım? Ee, Euro Japon yeninde çalışalım. Grafiğimizi kendimize göre ayarlayalım. Buraları kapatalım. Hmm. Yakınlaştıralım. Ee, fraktalımızı buradan atıyoruz ilk önce. İşte onun ayarlarını ellememize gerek yok. Evet. Şimdi arkadaşlar fraktallar normal şartlarda e, al-sat sinyali veriyor ama fraktalın yönünü gördüğünüz anda direkt alım yapmıyorsunuz. Zaten fraktalın yönü oluşması için birkaç mum öteden oluşuyor. Öyle e, yukarı yön gördüğünüz anda yukarı girmiyorsunuz. Aşağı yön gördüğünüz anda aşağı gir, e, aşağı satım yapmıyorsunuz. Bunun için e, başka bir stratejimiz var bizim. E, şimdi şöyle bir örnek göstermek gerekirse, bakalım nereden inceleyelim örnek vermek gerekirse. Örneğin şurasını inceleyelim. Fraktal burada yukarı yönde bir sinyal açmış. Ama bu açtıktan sonra bu daha işleme başlamıyoruz. Bu mum da geçiyor. Zaten büyük ihtimalle bu mumdan sonra bunu yukarı yön açmıştır. Ee, daha hiçbir işlem açmıyoruz şu ana kadar. Şu şekilde göstereyim. Burada hiçbir işlem açmıyoruz. Ta ki e, şu hizaya tekrar çıkana kadar bir işlem açmıyoruz. Bu hizayı nerede çıkarsa, isterse beş on mum ileride çıksın, oradan işleme girmemiz gerekiyor. Bu sadece bir fikir olarak tabii. Bunun birkaç göstergeye daha bakacağız. Ona göre teyit alarak e, gireceğiz. Bunu genelde biz H dört e, ya da günlük grafikte inceliyoruz. Gün içinde bir kere baksak yeterli geliyor zaten. E, dört saatlikte de inceleyebilirsiniz ama bir saatlikte kullanmamanızı öneririm. Yani örnek veriyorum. Tabii bu kesin çalışacak diye bir şey yok ama sistemi anlatmak adına çalışan yerlerden göstermem gerekiyor. Sistemi anlayın diye. Yoksa kafa karışıklığı olmasın. Tekrar buraya baz alırsak zaten geri backtest yapacağız. Birkaç e, tane daha yerden genel olarak bakacağız. Örnek veriyorum gene burası. Burada şu an buradasınız diyelim siz. Daha bu yan taraf oluşmadığını düşünürsek daha işleme girmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bakıyorsunuz. Zaten bir sürü parametremiz var. Diğer paritelerde de işlem yapabilirsiniz. İlla bu pariteyi bütün gün beklemenize gerek yok.
E, bu düşüşe geçti. Bu tabi zamanla oluşuyor. Yüksek geçti, yükselişe geçtiği anda tam bu noktada alım yapabilirsiniz. Alım sinyali oluşturabilirsiniz kafanızda. Bu normalde bu şekilde çalışan çok kişi var ama biz bir göstergeden daha teyit alıyoruz. Onu da e, momentumu, momentum ve moving average ile e, teyit almamız gerekiyor. Bir momentum atalım buna. Kusura bakmayın, bugün hastayım, sesim farklı geliyor. Momentum atalım. Momentumun değerini yirmi yapıyoruz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Ee, bu momentumun üzerine moving average atıyoruz. Çoğu kişi grafiğin üzerine atar ama biz göstergenin üzerine atıyoruz moving average'ı. Bu trendlerden moving average'ı seçelim. Üstüne getirelim. Bunun değerini biz zaman aralığını on diyoruz. Bu da indikatör atacağımız için bunu seçelim. Tamam diyelim. Şimdi burada iki göstergeyi aynı anda bakarak işlemlere giriyoruz. Örnek vermek gerekirse şurada bir bakalım. Mesela şu bölgede geldik. Ee, bunun hizasını yakalayacak şekilde tam burada şöyle çizelim. Şuradan işleme girmemiz gerekiyor. Bize e, indikatör bunu söylüyor. Buradan işleme girmemizin bir teyidini buradan alıyoruz. Üst, yukarı işleme girmek için. İkinci teyidini de buradan almamız gerekiyor. E, momentum grafiğinin moving average'i delmesi, e, değmesi lazım. Yüksel, alttan yukarı kesmesi lazım. Bakıyoruz kesiyor. Yükseliş trendinin başladığını söylüyor. E, alım sinyalini buradan görebiliyoruz. İkisinde de alım sinyali aldıktan sonra girebiliriz. E, şu an bakıyoruz. Bu genellikle tutar zaten. Çok fazla e, yanılma payı olmaz ama tabi dört saatlik ve günlük grafikler olduğu için biraz e, uzun süre bakarsanız strese sokar. Yani uzun süreden sonra bakacaksınız. E, geri çekilmeler olur. Ona göre stop loss'unuzu koymanız lazım. Ben stop loss'u genelde girdiğim e, ya da önceki mumun alt seviyesine koyuyorum. Üste yukarı alım, alım olarak gireceksem. Tam tersine de aynı şekilde geçerli. E, stop loss'umuzu bu şekilde koyabiliriz. Mutlaka koyun. E, take profit e, koyar mıyız? Kar al noktasını koymasanız daha iyi. Zaten bizim işlemden çıkışımızı bize bu gösterge verecek. E, momentum grafiği verecek. Onu da şöyle açıklayayım. Bu momentum grafiği yukarıda moving average'in üstünde çıktıktan sonra ta ki aşağıda yukarıdan aşağı delene kadar işlemde kalın. Deldiğiniz noktada çıkabilirsiniz. Çıkmanız gerekiyor. Diyelim bu noktada deldi. Tam bu noktada bizi çıkarttı. Onu da işaretleyelim. Şu an buradan alım yaptınız. Şu noktadan alım yaptınız, geldiniz. Yukarı buradan başladınız. Çıktınız, çıktınız, çıktınız. Tam bu noktada bizi çıkarttı. Buraya da işaretleyelim şu noktayı. Şu şekilde buradan.
Ee, kaç pip karı sağlamış oluyoruz buradan? Şuradan şu noktaya bakalım. Diyelim burada çıktınız. Ee, şöyle bakacak olursak yaklaşık iki yüz yetmiş pip bir karımız oluyor burada. Çıkışımız dediğimiz gibi buna göre yapıyoruz. Momentuma göre yapıyoruz. Artık grafiğe bakmamıza gerek yok. Düşüşler, yükselişler olabilir. Birkaç yerde daha deneyelim bunu. Örnek veriyorum burada. Buradan siz satış sinyaline şu an burada girmiyorsunuz. Yükselmiş bu zaten. Düştüğü yerde bu aynı hizaya geldiği noktada buradan satışa girmeniz gerekiyor. Şuradan. Ha, ta-, ta-, baktınız burada satış sinyalini aldınız. Momentum ve Moving Average, e, göstergesine de bakmanız gerekiyor. Evet, satış sinyalini vermiş. Yukarıdan aşağı doğru kesmiş momentum grafiği. Satış sinyalini buradan alabiliyoruz. Aynı hizadan yakın, hani önceden zaten satışı başlatmış. Ta ki yukarı çıkana kadar. Buradan aldık diyelim. Sat, sattık, özür dilerim. Sattık. Hala şu an satıştayız. Grafiğe bakmıyorsunuz zaten. Satışımız devam ediyor. Hala burada devam ediyor. Burada bir çıkacakmış gibi yapmış fakat çıkmadı. Ee, ta ki şu noktada bizi çıkartıyor. Bu noktada çıkarttığı nokta, e, seviyemiz üstünde kalıyor. Burada yanılmış. Açıkçası burada yanılmış. Yanıldığını da göstermiş olmamız iyi oldu. Ama bu yüzde seksen oranında tutturuyor. İyi oldu bunu da göstermiş oldum. Çünkü bu, e, yüzde yüz kazandırıyor desem olmaz. Kesinlikle. Birkaç noktaya daha bakalım. Tek tek hepsine bakalım. Örnek veriyorum. Burada yok. Burada buna bakalım. Buradan, e, bu, bu noktada bu fraktala bakıyoruz. Bu fraktalın hizası neresi? Burası. Buradan biz alış sinyaline sokmuş. Fakat burada yukarıda ama, e, alabileceği kadar alımını yapmış burada zaten. Gene alabilirsiniz. Bu yine bu yanlış değildir. Hatta zaten burada kazandırmış ama ben burada alma taraftarı değilim. Hani gene burada bakarsak kazandırmış. Biraz yukarı yükselmiş. Ama burada alım taraftarı değilim. Almayın. Biraz daha bakalım. Devam edelim. Gene şuraya, şu bölgeye bakalım. Satış sinyalini burada vermiş. Biz nereden? Bu noktadan girdik. Yani bu noktadan girdik. Şu an aşağıdayız zaten. Yakınlardayız. Çıkışımız ta nerede vermiş bizim? Burada vermiş. Bu noktada. Şurada. Yani yaklaşık buradan, şu noktadan şu noktaya kadar iki bin yedi yüz pip kar gösteriyor bize. Bu lotunuza göre iki bin dolar, üç bin dolar, hani iki yüz dolar kar elde etmiş oluyorsunuz. Zaten stop loss'ta koyacağınız için zararınız çok bir zararınız olmaz ama karınız çok fazla olur. Demin gösterdiğim, e, hani tutmayan yerde bile çok bizi çıkardığı nokta çok ya-, yakın bir pip seviyesinde çıkarttı bizi, stop loss etti. Bakalım. Nereden bakalım? Zaten buradan girememişiz.
Nereden bakalım? Gire hep girememiş buradan. Girdiği yer bakmaya çalışıyorum. Yani girmeyi, girmediği için buraya geçmemin sebebi hani e, tutmadığı için değil. Girecek bir pozisyon yok şu an burada. Hani tut, tutan yerleri şu an aramıyorum. E, girebileceğimiz pozisyon arıyorum. Mesela buradan sokmuş mu? Buradan sokmuş. Buradan buraya bakalım. Yok, buradan da yani çok da güvenilir bir yer değil. Burayı da inceleyelim. Ee, bu da büyük ihtimalle zarar yaptıracak ama gene bir inceleyelim. Şuradan biz alımı yapmışız. Alımı yaptık. Satışta şuradan vermiş. Şu aynen yok, kar yapmıştır. Evet, bu kar yaptırmış. Alım şuradan, bu hizadan geldik. Şuradan alım yaptık. Şu hizaya kadar alımdayız. Çünkü tam bu hizada durdurmuş bizi. Hatta şöyle bir yapayım, hani göstergeye göre hareket etmiş olmamak adına. Çünkü bu sonuçta buradan bir kar sağlamıyoruz biz. Şöyle bir sağa çekelim. Evet. Tamam, burada göstermiyor. Şu nokta ile şu nokta arasında bizi çıkartmış. Büyük ihtimalle zaten bu noktadan çıkartmaya başlamış. Şu mumun yarısına kadar. Yarısında büyük ihtimalle biz burada çıkarttı. Çünkü bu mum tamamlandığında bu da tamamlanmış oluyor. Zaten aşağıda dönmüş momentum. Girdiğimiz noktada e, hemen onu da size göstereyim. Girdiğim nokta da şurası. Şöyle gelmiş. Bizim girdiğimiz nokta burası. Çıktığımız nokta, pardon özür dilerim. Girdiğimiz nokta şurası. Yanlış olmasın. Girdiğimiz nokta tam şurası. Buradan e, nereye yaparsak yapalım kar sağlıyorsa, diyelim ki mumun sonunda bitti. Hani mumun sonunda buradan çıktık biz, örnek veriyorum. Burada bile yetmiş piplik bir zararımız var yani bu hani stop loss olma, olsak bile çok bir zarar da etmiyor ki çoğunlukla bu karda. Ben çünkü grafiği şu an rastgele açtığım için hem bu iyisine de kötüsüne bakmış oluyoruz. Yani direkt ben size önceden hazırlayıp direkt karlı işlemler bunlardır, hani bakın çok karlı gibi göstermek istemedim. Doğal direkt açtım grafiği. O yüzden arada zararlı işlemler de gösteriyor. Örnek vereyim, buradan bakalım. Çok güzel bir görsel. Buradan bize al sinyalini üretmiş, bekliyoruz. İnmiş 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 çıkmış. Tam şu noktada alımımızı yapabiliriz. Aşağı bakıyoruz. Al, al sinyalini çoktan üretmişiz zaten. Buradan alıyoruz. Buradan diyelim aldığımızı düşünelim. Şu noktadan.
Ve şu noktadan. Şu noktadan aldık. Tabi biraz da inelim aşağı. Evet. Aldık, aldık, aldık. Buradan devam ettik. Tam şu noktada artık bu saatten sonra momentuma bakmamız gerekiyor. Artık grafiğe bakmıyoruz. Burada sattık. Satmamız gerekiyor. Hemen bunu işaretleyelim. Yani bu tabii bunu kimseye bize kârı yok. Ben burada size yalan söylemeyeceğim. Söylemiyorum. Ama çok bana kazançlar sağlayan bir sistem bu. Ee, burada da diyelim en sonunda sattık. Yani en kötü ihtimalle söylüyorum size. Hani en, en sonunda sattık. Sonuçta bu grafikte biz, mum da bizi çıkarttı. Şöyle. Bakalım arkadaşlar. Burada girdik. Buradan çıktık. dokuz yüz yedi pip, hatta şöyle sekiz yüz dokuz pip bir karımız var. İstediğiniz kadar backtest yapın. İnceleyin, bakın, hani direkt söyledik diye bu işleme girmeyin. Aynı şekilde burada da aynı olay var. Burada, burada sokmuş bizi. Burada girdik. Şu hizada çık, burada çıktık. Gene nasıl bir kar var? Şöyle bir kar var. Hani dibinden çıkalım hadi. Yani en kötü ihtimale söyleyeyim. En iyi ihtimale söylemeyeyim. üç yüz yirmi altı pip. Belki bizi bu ortalarda çıkarttı. altı yüz pip. Devam edelim. Hani birkaç sürekli yerden göstereyim ki hani görmüş olursunuz. Neden örnek verin, bu fraktal oluşmuşsa bu aşamalarda fraktal oluşuyor. Direkt bu fraktal oluştuğu gibi alıma girmeyin zaten. Öyle bir hata olmaz burada. Ee, buradan bakalım. Şurada bizi soktu işleme. Buradan bakıyoruz, al-, alabiliriz. Aynı hizaya gelmiş. Burada zaten alımdayız. Ta buradan şu satışa kadar sokacak, e, işlemde tutacak bizi. Geldik. Satışta burada olduğu için şu yaklaşık burada gene dört yüz elli beş yüz piplik bir karımız var. Devam edelim. Yani ana mantığımız önceki fraktal oluşacak, bekleyeceğiz. Satış, satışa da aynı mantık. Satışa bakalım bir de. Satış örneği bulursak. Mesela burada fraktal oluşmuş. Burada alım oluşmuş. Gelmiş grafik burada satmış. Satışa devam etmiş. Tam bu noktada, şu noktada bu satış fraktalının oluştuğu, e, mumun en alt noktasında aynı hizaya geldiği anda satışa başlıyoruz. Tabi aynı anda bu momentuma da bakacağız. Çok güzel. Tam da momentum da satışa girmiş. Aynı anda aynı noktadan girdiği için çok büyük ihtimalle diyoruz bu iyi bir satışa devam edecek. O yüzden buna da iyi dikkatli bak. Yani şu noktada satmanızın hiçbir anlamı yok. Şu noktada zaten doymuş. Yani alışa geçeceği belli. Yani geçmeye diyebilir ayrı. Yani bu noktada satmayın. Bu nokta çok güzel bir nokta. Şu noktadan biz aldık. Şu noktadan. Şu yönde de çizeyim. Tam şuradan.
Evet. Satış yaptık, özür diliyorum. Bizi çıkarttığı noktayı hemen göstereyim size. Tam burada bizi çıkartmış. Tam şurada. Satmış. Tam alışa geçerken artık bu buna bakıyoruz. Grafiğe bakmıyoruz. Almış. Tam şu noktada bizi çıkarttı. Ve bu dört saatlik grafik ya da günlük grafik olduğu için bunları böyle sürekli izlemenize gerek yok. Gene ben bunun satış olduğu için hani sanki en kötü ihtimalle burada bizi çıkartmış gibi değerlendireyim. Hani iyi niyetli gibi davranayım. Hani en kötüsünü görün diye söylüyorum. Burada kimseye kandırmıyoruz. Buradan bizi sattık. Ta şuradan bizi çıkarttı. iki bin otuz bir pip burada bize kar sağladı. iki bin pip demek yani, e, bir lotta iki bin dolar para. sıfır nokta bir lotta iki yüz dolar para. Aynı şekilde hepsine aynı, aynı mantık. Hepsini siz oturun inceleyin. Yani deneme hesaplarında işlemler yapın. Bunun yüzde seksen kar sağladığını zaten göreceksiniz. Hep aynı buradan şurada bizi aldırmış. Bakıyorsunuz alıyoruz burada. Aldık ta şu aşamaya kadar. Şurada sattırdı bize. Yani ne oldu? Şuradan şuraya kadar seksen yedi pip. Yani çok küçük duruyor çünkü dört saatlik grafikte gözünüze gelmiyor. En kötü ihtimali bile şurada yani yaklaşık seksen yedi pip kar. Bu işlemleri, e, mutlaka inceleyin. Biri söyledi diye hemen yapmayın. Mutlaka kendiniz deneyin, uğraşın, kurcalayın. Bakın en basitinden gene şurada. Buradan almıyoruz. Böyle aynı hizaya geldi. Baktık burada aynı hizada. Hemen buradan alım sinyalimiz var. Burada bakıyoruz yukarıda. Ha, bu karışık aşağı inme ihtimali var. İşleme girmeyebilirsiniz. Diyelim işleme girdiniz. Ta buradan şuraya kadar, işte şurada işlemden çıkarttığı için şuraya kadar gene yani yaklaşık altmış yetmiş pip karımız var. Tabi burada işleme girmek zar, e, sıkıntılı. Bir gerçek gerçek yaptığı için kafanız karışabilir. Bunu görmediğiniz için ilk başta hani görüyormuş gibi konuşmanın bir anlamı yok. Yükselmiş ama biz buradayken bunun sağını görmüyoruz sonuçta. Buraya bakalım. Burada bizi satışa sokmak istiyor. A-, aşağı yönlü fraktalın hizasına gelmiş. Burada da on numara bir satış var. Tam satış. Buradan kesinlikle hani bence gelebilecek nokta. Girdiniz ta ki, yuk-, yukarıdan aşağıdan yukarıyı kesene kadar kaldınız. Bakalım şu noktaya kadar kalabiliyorsunuz. Yaklaşık bin yedi yüz seksen pip. Yani yüzde seksen dediğim gibi tutuyor. Bu sistemi deneyin. Ee, birkaç sistem daha anlatacağım. İnşallah yararlı olmuştur. Hastayım, o yüzden sesim, e, çok iyi değil. Kusura bakmayın. Anlaşıldığını umuyorum. Anlamadığınız bir nokta varsa, e, yorum yazabilirsiniz. Dediğim gibi yani grafiği rastgele açtığım için zararlı işlemleri de burada görebiliyoruz. Hani ben zararlı işlemlere denk geldim çünkü hani direkt karlı işlemleri gösterip bu sistem on numara alın demem. Çünkü para kolay kazanılmıyor.
Size kolay gelsin. Her türlü sorunuzu, sistem denemenizi yazabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Çok şu an videomuz yok bu kanal için. Yeni açtık kanalımızı. Herkese kolaylıklar diliyorum. Umarım kazanırsınız.